Hello. Bu cəsdəri var, bəlkə internetiyo oyununu oynayacaq. Gördüyünüz kimi, mən qabaqcadan oynamışam. Gəlini seçmişəm. Amma indi çıxacam. Sizləri görə. Yesə basıram, gördüyünüz kimi. Və belə gəlir. Yenidən gəlinlik seçimləri olacaq. Üç kom oynayacam sizləri bərbər. Keçək. Və gəlinlik seçimləri. Gəlinlik mi? Yox. Ha, hə, gəlinliyi bölməsinə. Gəlinliklər seçəcəm. Gəlinlik deyə də toy kimi, amma mən gəlin olacağam, geyindirəcəm. Bu paltar çox uyğundur, yəni gəlin olmaq üçün. Ondan sonra ayaqqabı bunun altına nə ayaqqabı var. Bu ayaqqabını bəyəndim. Xeyr, bu bu. Bu ayaqqabı çox gözəldir. İndi əh, Göreyim. Ne olabilir? Sırka. Hmm. Sırka bu. Sırka çok güzeldi. Bir giremem. Ten rengi bu olsun. Makyajı istedim. Gel makyajı olsun. Bu mu? olsun. Çünkü bu olmasın. Bu olsun. Sonra dodağa geçelim. Dodağımız. Gelin için çok güzel. Dodağı çok əm kimdə oynayır çünki 3 hissəsində yerləşir və üz vacibdir. İnsan üzünün gözəl olması vacibdir. Bu namçı çox gözəldir. Bu çox qəşəngdir. Saç modelində keçəndə gəlinin həm bir saç saçmaqdı idi. Ya çox açıq olar. Açıq var ya da ki ə, tamamilə popuz olar. Mmm belə bir çəkmə dəli var. Amma gəlin üçün çəkmə dilləri belədir məncə. Bu da var. Bu da var. Yox, bu olmaz. Mmm bu da olar, çox gözəldir çünki. Mmm bu da çox gözəldir. Bu rəqslərdə hə bu bu olar. Hə bu gəlin üçün ən gözəl Red modellerinden biri bu da arkadan hörür belə gidem. Ben bu hörü görmüşüm. Çok güzeldi. Ona göre bu hörüyü seçim. Ve böyle çok güzel. Aa, saç hiç yaraşmadı. Ona göre saçını Bu Kuduk saç istedim. Bu da var, bu da var. Bir saniyesini bunu seçeceğim. Bunu bunu seçtim. Görün. artık geçen kaldı. Bunu öyle gezeldim. Yer. Yere geçtim. Tekin niye açılmıyor? Açılmaz şimdi ya çünkü. Çünkü dondu. Maçıca geçtim buradan. Geçtim paltara. Gördüğünüz gibi <laughs> olmuş. Geri keçir sadece bir tane bırak etmek. Hazır olduğumuza göre siz reading'e basırız. Ve burada stili score kart yazılır. Aşağıda görürsünüz. Paltar şekli 10 puandan 4 4 puan verip bana beğenmeyip yakin ki 10 puanına ayakkabına 4 puan verip ıı, ya yəni, sırqama burada boynbaq işarəsi gəlir amma has, sırqa 20 ci olduğu üçün 10 pondan 6 puan verib yəni bəyənib e, gözlərimizin rəngi nəsə 10 pondan 5 puan verib dodaqlar dediyim kimi 10 pondan 6 puan verib amma e, şey seçmədiyimə görə niyə daha aşağıdır? Görürsünüz kimi seçilməyib. Yəni gördünüz, seçilməyib. Aa, bir dakika geçti bu. <laughs> bu. Belə subit look yazılıb burada yaşı renkdə. Ona basırıq. Submit və B10 puanından 5 puan verdi bizə. B10 dənə yıldızdan 5-i verdi bizə. Next-ə e basırıq və 3 puanını <laughs> dəyişdirəcəyik burada bir daha formal e, ki der iş iş yeri iş iş hayatı hakkında deyir bence burada oh, bakın bakın bir dakika bir dakika doktor yazılmıştı buralıklarda gördüm doktor doktor bir hekimin bu olabilir bu yok bilmem kuruma gelmedim da hoşuma gelmedi. Bir hekim olmaq, mən aslında hekim olmaq istedim ona görə. Asıl öz yardımcılığımı istifadə edəcəm. Çok şeydi. <laughs> bir dakika, tek giyimi oxusamasın. Aa, bu da çok iyiydi, bu da geçerdi. Sadece burada bir şey var. Demin bunu seçtim, bunu tek giyin. Aa, bu şort Şortik. E, tulum. Şortik tulumdu. Bu böyle de. Dediğim gibi. Bunu seçerdim ama. 1375 manatım var. Burada oldum. puan 800 1800 mağattı. 1500 dedi ki burada güzel şeyler var. Onlardan birini alardım. 2000. 1500'e biri var odaki. Kaşar deyil, ucuz olduqları üçün. Belə vaşın hmm. mami mat var burada. Min. Bəli min çox gəşək amma pisdə çıxa bilər almayacam. Bunu geyinə bilərəm, amma bir yəni gəşək deyil. Bu da pisdir. Beğənmədim. Aşağıdakı tüqətiyəm, yani olmaz. Bu bir müəllim. Aslında müəllim deyil bu olabilir. Kırmızı çok işte. Göy mü? Kırmızı mı? Bu. Bu renk. Bu. Göy renk. Göy renk. Ayakkabım. Kırmızı olmaz bu ayakkabı. Aa, o kırmızı olabilirdi. Mavi yoktu onu seçedi. Yok bu Çok boğdu. Hala olmaz. Bu da olmaz. belə bir ayaqqabılar olar amma um, onun rənginə uyğun olan bir elə bir ayaqqabı yoxdur. Almaqda istəmirəm, pulumu yığacağam dediyim kimi. Mhm. Uh -huh. İndi dəyişdirirəm donumu, eləyirəm qırmızı don. Qırmızı donumda altınım. Burada qırmızı ayaqqabı var, çox gözəldir. Budur. Mən hmm, bu də çox gözəl yaşlandı, mən qırmızı da çıxıram. Yaraşdı, açayım, açı, ki, açı ki seçəcəm. Am maskalar var. 2020-li maskalar var, yəni burada. İnamuram, yeni yeni çıxan. Deməli yeni çıxıb bunlar. Ki belələrdə var amma mən istəmirəm ben bir şey maska, maska. Pulmanı min mata var. Bir maska takmak istedim. Özümüzü koymak istedik. Çünkü biz min matımı versem 375 matım kalır. Çok güzel yaraşır ama. Buna bakabilirsin. Bu da çok sadece bir Mesela bu olsaydı. Yani sağ ola bilmirəm. Nə ola bilər. Alamay də bilərəm. O tam sağ olsun. Tam sağ olsun. olsun. Heç bir şey olmaz. Gəl növbəti alarıq. Başqa yerlərimiz də var. Başqa-başqa onu da alarıq. Göyərlə götürə bilərik. Bu da açıq olan həmət kəmər var. Kəmər onsuz da var. Ona telefon çıxartdıram. da mm, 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 Çok pis. Onda ben bunu seçerim bu saat. Mm, onda bir de ki çekelim. Mm -hmm. mm, ben işte şimdi bakın götürürüm. Çekil yerini götürürüm. İç rəngim bu olsun istəyirəm. Maqej, maqej, bir hakim maqej. Hakim deyildi burada, bələd hakim idi. Sayda olması lazım. Sayda bir şey də seçdim. Heç maqej olduğu bilinmir. Dudaq istədiyim zaman dodağımı seçdiyim rəngə açıqma, tütməməli olan dodaq. Bu. Bunu seçirəm. Heçri saçı sat, saçım satılmaz. Bir hkim saç olsun, hkim saçlar. Bolsun, çox gözəl dayanacaq məncə. Digə bu. Mmm, çox gözəldir. Də yenə, e, nə qədər qabağa getdikcə mən oynadım bu oyunlardan, oynamışam. E, nə qədər qabağa getdikcə Aa, çok güzeldi bunu göstereceğim bir dakika çok güzel yaptı şimdi indi geldim burada seçtim bunu eliğim yok bu olmadı bu beğenmedim indim bir de seçtiğim bu yok bu değildi bu muydu? Böyle bu bunu şimdi bunu seçtim. Bu bu çok eşyandı. Hakikaten çok güzel oldu. Saçı da seçtim sonra böyle. She's reading'a bastırıq. Ve burada puanlarımız gelip. Paltamızda 10 üzerinden 6 puan verir. Ayakkabımız 10 üzerinden 6 puan. As, e, e, 10 üzerinden 4 puan gözlerimize 10 üzerinden 5 puan, dodaqlarımıza 10 üzerinden 5 puan, məkan isə şəkil, yəni arxa fonisi yoxdur, niyə dəyişərəz? Son bir look basıram. 10 üzerinden yenə 5 ulusu verdi mənə. 300 pul geldi və next'a e bastıram. Next'a e bastıqda gəlir. Love at first, first second. Hmm, hoşlayır ne? Ee, sevir. First ...sink... Mah think değil. Ee, Bilmem desem. Atom payız. Pay ben bildiğim sözlerden de değilim. Atom. Atom. Fesledi. Payız fesledi. Payız yaz belem. O o payız ait payız yaz dergileri olur kitapçaları neyse ki kapak fotoğrafı olsun. Bahçede fotoğrafım çok güzel yani. Şimdi bu kızı ıı, bir o çok güzel kapak fotoğrafı kızı edeceğim. Çok güzel olacak. O çok güzel çok güzel ya zaten. güzel o kadar güzel bir şey var burada. Çok güzel idi. var. Hmm, bu var. Bu çok güzel. Bu. Bunu beğendim. Burada beğendiğim varsa alacağım. Muhammed sen pulumu yani, kurtaracak noktaya gelip çatır ona göre almayacağım. Bu bu olmuş. Desen kabak en başta seçeceğim? Bu bu da güzeldi ama o kadar da güzel değil yani birinci kadar güzeli yoktu açık olanlardan bu bunu seçtim bundan. ayakkabı bu yok bu yok ee, seçtim sarı ayakkabı olabilir bunun altında bir yani renkli ayakkabı. Çok açık yok. Dün ayakkabılardan biri olabilir. Baya hmm, bir şey de olabilir. Ama pulum çat. Bu ayakkabı olmalıydı. Uzun. Kota ayakkabı. Bir şey olardı. Aha bu. bu çok güzeldi. Gözden kaçırdıklarım var. Get bu da var. Hmm, Uyşş. ancaq da. Ni necəm? Bicişsizmi? Bunu seçəcəm mən. Bu. Qəşəng tama, doyğundur. İndi sumka. Çanta yəni çantamı seçəcək. Bu yox. Bu yox. Belə bel bağlama çantalar ancaq açıqdır. Hah, belə bir çanta gətirə bilər, çox qəşəng. <laughs> Neyse bunu seçtim. Özüm özümün böyle yerler. Yerlere göre de giyindirebilirdim. Market alışverişe Her market alışverişi de olabilir. Yazın da market alışverişini seçeceğim. Şimdi maçı da açmışsın seçtim ben. Yani maçı da işi var ya burada bir tek etapa <laughs> Çünkü burada görürsünüz e, ikinci de maçı sepeti var. Oradan bitmiş ki maçı. Her rengini seçeceğim. Bu. Bunu seçtim. Yeni lərdə qəhər qızlarıma xoşdurmayın bu kanalımı biraz. Bu. Maçıcımızı ön plana çıxartmalıyıq, çünki qara qızlar xarakteri bir də payız günlərində peşənə çox lazım olur. Mən bilməklə yüzə bu nu almaq istəyirəm. Ala bilmirəm. Nəysə ilə bunu tutdaq. İnşallah keçəcək. da olur. Yani. <laughs> Bu. Hem rengi müthişti. Rengini beğendim. Çok güzel. Saçımız açılmış. Çok güzel. Bu saçları belere. Saçları çok hoşluyorum. Görün başka ne var. Bu son komdu diyorsun. Ben de son komu oynayacağım size beraber hı uh -huh. ya çıcağım. birbirinden güzel birbirinden güzel birbirinden güzel fasyon oyna fasyon grill fasyon yazın veya ya, e, moda kapışması yazınız beni oynar mütlek ve mütlek ve mütlek, mütlek gelecek seçtim. Bu da olabilir. Şimdi buradan saç yerine girdim. Saç yerine girdim. Burada bir tane saç modeli var ya da bakacağım. De bu var. Bu. Bu çok kesin oldu bence. Her iki böyle bazı günlerde böyle kısa böyle iyiyim. Yani şekil seçtim. She's reading'e bastım. Reading'den. Donumuza 10 pandan 6 pan verip ayakkabımız 10 pandan 4 pan sunkamıza 10 pandan 6 pan gözümüze 10 pandan 6 pan dudağımıza 10 pandan 5 pan arka fana 10 pandan 5 pan vermiştir. Şimdi ee, bir şey açıklayacağım. Ee, videolar bu videolar gün seher gelecek. Yani bu vaxtlar gelecek. Akşam da öbür videolar gelecek. Eğer bu videoları beğenirsiniz, bildiğiniz başka videolar varsa eğer bana deyin e, o güzel beğendiğiniz yorumlara yazın. <laughs> ben de o oyunları oynayıp sizlere deyacağım. Onsuz da bu komların birinci serisiydi sizlere ait. Birinci serisinin 3 komunu oynadık gördüğünüz gibi üç kom gitti. Genel üç kom komda oynayacağım bu oyunu kutana kadar oynayacağım sizlerle beraber kutana sonra sizin isteği istek oynayınızda oynayacağım. Birazdan akşam üstüdelerde akşam da bir video gelecek. O video sürpriz videodu ama size bir e, bütün verim için Bu YouTuber acaba kim? Ə sağ olun. Kanalıma abunə olmağı, like atmağı, yorum yazmağı unutmayın. Sağ olun, sağ qalın. Subit buka giririk, görürsünüz ki, davamını da göstərirəm neçə ulduz qazandığımı sizə deyim. 6 ulduz qazandım. 1735 pulumuz qaldı. Hər oynamaq istəsəm, asda sizlərlə oynayacağam. Sağ olun, sağlamat qalın.